Görüyorsunuz. Bu ayazma dediğimiz bazı filmlerde konu olmuş. Ayazma dediğimiz Kazdağ'ın dibindeki o doğal ortama giden yol da buradan geçiyor arkadaşlar. Kiraz'dan tutun bir sürü şeftalisi, kayısısı, armutu, elması, farklı farklı meyvelerin yetiştiği bir belde. Meyvecilikle ünlü bir köy burası.
Yerimiz yani 1500 küsur metre. Ama şöyle bir baktığımız zaman hani köyün dışında ama böyle arada Menderes çayıyla beraber işte köy silüetinin arkasında Kazdağı manzarası olan, havası temiz, meyveciliğin bol olduğu, Bayramiç'e 20 kilometre arkadaşlar burası. Sakin, dinlenebilecek bir ortam. Ayrıca dağ turizminin de yaşandığı, insanların bol bol gelip gittiği bir köy diye biliyorum. Onu da belirteyim. Birçok civar ilçelerin insanları da buralara meyve toplamaya, çalışmaya, günlük yevmiye almaya geliyorlar. O derece müthiş bir havza. Bizim Çan Kızılelma köyünden başlayıp ta Bayramiç'e kadar uzanan bir vadinin sol yanında arkadaşlar. Ayrıca buraya 3-5 kilometre mesafede belki de var yok. Eski adıyla Külcüler Kaplıcası'ya geçer. Şimdi bir termal otel var. Bungalov ev.
Çayla aramızda da bir ayrıca böyle bir boşluk da var. Onu da görmüştüm. Buradaki meyve ağacı sayısını tam hesaplayamayacağım ama ne kadar var Tahsin sence? 100 tane falan var mıdır?
Şu aşağı tarafla beraber 80-100 arası.
Değil mi? Tahmini ya tabii burada.
Hı hı.
Tek tek saymak lazım aslında. Şöyle son sınırımıza gelelim. Bakın böyle. Bak orada su deposu da var Tahsin.
Evet.
Evet. Çay orada. Burada şöyle bir 3 metrelik bir arkadaşlar yükselti var bakın aşağı doğru. Sınırımız bu yükselti. Şöyle devam edelim Tahsin. Kiraz da varmış Tahsin bak. Sonra sonra. Sonra bakarız ama göster de. Ha. Gördüğünüz gibi şimdi Kazdağı tarafı bizim hemen hemen doğu tarafımız arkadaşlar. Güneş böyle buradan doğuyor. Ya da şöyle de doğabilir. Evciler köyü burada. Giderken belki çekeriz de yani yolumuzu. Böyle bir bahçe. Evet. Kardeşimizin dediğine göre aynen. Bunlar elma değil. Bunlar Trabzon hurması. Evet. Böyle bir meyve ekmiş buraya. Biz Trabzon hurması diyoruz da bunun başka bir adı da vardır. Belki. Dere ağzının getirdiği oksijenli hava var burada. Evet, tertemiz. Bak şöyle şuradaki boşluk da hani bizim için avantaj olarak görüyorum. Bilmiyorum. Su akıyor Tahsin. Yaklaştırabilirsin istersen yavaşça.
Evet.
Bak burası galiba Tahsin bunun sulama sistemi olabilir mi? İhtimal. Bakalım burada.
Arı kovanı gibi bir şey abi bu.
Aynen ha. Oo. Nereden anladın lan? Var mı da arı bilmiyorum da. <laughs> Yine kıskırır bize. Evet. Şöyle değişik değişik gösterelim Tahsin. Fena değil.
Maşallah.
Bak bakırda su bile var.
Çilek de varmış Tahsin biraz.
Çilek yetişmemiştir ya.
Hı, var.
Ekmiş baksana bak. Ha, çilek var.
Ekmiş ya, var var. Ekmiş bak, çilek ekmiş. Evet arkadaşlar, çileklere bakın. Biraz şey ama şöyle biraz daha.
Tadına bakalım abi.
Şu iyi değil mi?
Geçen sene ekmiş bunlar herhalde. Evet.
Bir tane de düşmüş ama o yani şey yapmaya başlamış.
Hmm.
Bu 3 yıl boyunca şey oluyor değil mi Tahsin?
Evet.
Bu daha genç biraz daha. Tamam. Buranın çileği de çok şey. Hı. Şuradan dolanalım da. Damlamalar biraz karışık ama. <laughs> Şey herhalde bu. Püskürtmeye mi ne yapıyor? Ne yapıyor biliyor musun? Şurada da küçük bir şey alanı var. Bak, biraz mısır da ekmeye çalışmışlar Tahsin, ha.
Evet.
Koyun sayısına benziyor.
Evet.
10 tane falan, 10-15 tane belki, bilmiyorum. Koyun için.
Bu taraftan çıkacağız abi.
Burada da yolumuz var. Aşağı doğru bir inip çıkalım Tahsin, olur mu? He?
Evet.
Ha. Bak burada da yol varmış aslında. Arabamızın olduğu yer yolumuz. Arkadaşlar şurası Tahsin gösterdiğin yer kadastral yol. İnşallah. Bu yol çay kenarına kadar iniyor. Hızlıca yürürsek fazla da zaman kaybetmeden müşterilerimiz de sıkılıyorlar video izlerken. Aslında bayağı da yakınmış. Baksana akarsu.
Evet.
Dibindeymiş. Şuradan gösterebilirsin. Heh. Orada bak bahçeler var. Küçük küçük bahçeler var. Tahsin, gel.
Hmm.
Aynen.
Bu su biz yukarıda mıydık? Yukarıdaydık değil mi?
Yukarıdaydık biz burada. Bu gölete kadar gidiyor böyle.
Evet, bahçe var.
Temizlene temizlene gidiyor. Bu taraf imarda değil şimdilik Tahsin. Burası.
Evet.
Bulunduğumuz yer imarda değil.
Telefon direği var ama elektrik orada nerede vardır? Herhalde o binada var, sonra da alınabilir değil mi? Şöyle buradan gösterelim karşısını. Bak belki de zamanında orada su kanalıydı öyle.
Olabilir.
Değil mi? Yukarıdan biraz da çekilerek aşağıdaki işlere gönderilen yer olabilir. Arazimiz şurası arkadaşlar. Böyle çeyrek daire gibi düşünün. Parsel sorgulamadan da şeklini şemalini şey yaparım. Şu ilerleri de işte Çırpılar tarafındaki uzantılar, hani diğer ünlü yer, evciler kadar ünlü olan yer. Böyle bir yer arkadaşlar. Evet, hava sıcaktı bugün arkadaşlar. Evet değerli izleyiciler. Bugün size Bayramiç, Çanakkale ili Bayramiç ilçesi Evciler Köyü'nün hemen akarsu ile arasında, akarsu karşısında kalan 1537 metrekare böyle ağırlıklı Trabzon hurması dediğimiz meyve ağaçlarıyla kaplı güzel çay kenarında manzarası Kazdağı manzarası, onu içeride gösterdim zaten. Gençlerin geçmesini bekledik. Yerin çekimini yaptık. Şimdi arkadaşlar buranın fiyatını açıklama bölümünde en alta yazarım. Ona göre şey yaparsınız. Şimdi herkesin yer sahiplerinin fiyatlarına çok fazla karışılmıyor. Belki potansiyel itibariyle güzel ama büyüklüğü 1,5 dönüm. Evciler ünlü bir yer, onu biliyorum. Akarsu kenarında olması avantaj gibi. Kazdağı manzarası var. Burada otel olduğunu da biliyorum ben az ileride bu akarsunun etrafında yukarı, biraz daha yukarıda kalan yerde. Yani alıcısına, ilgilenene, konumu, yolu her şeyle müsait. Yanında da var birkaç yer. Böyle bir yer tanıttık. Değerli görüşlerinizi yorumlarda belirtirseniz, videomuzu izleyip beğenirseniz, bize abone olup destek olursanız çok memnun oluruz. Ben Deniz Ahmet Değirmenci ve